Selam arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 3 adet ölçü aleti var. Bunların sıkıntısı pilleri bitmesi, yarı yolda bırakması. Bunlar kalem pille çalışıyor, 3 voltla. Bu 9 voltluk kalem pil, yani kalem batarya pil. Bu da 9 voltluk batarya pil. Ne yaptım? Gidip o pillerin peşinde koşmaktansa elimde mevcut olan TP4056, MT3608 ve bir adet 18650 şarjlı pil. Basit bir düzenek. Buradan 5 voltluk şarjla pil şarj oluyor. Şarj olduktan sonra MT3608'in out eksisinden ya TP4056'nın out eksisinden MT'nin win eksisine giriş yaptım. Diğer artı uçtan da win artıya bağladım. Bunu her zaman söylüyorum. Bu out'u niye kullanıyorum? Burada 1 ampere kadar güç veriliyor ve zaten bu 1 amper kullanılacak. Ve önemli olan bağlı olan 18650 pili şarjdan düşecek kadar voltaja indirmemiş olması. Yani pil koruması özelliğinden dolayı. Evet, bunun çıkışları da V out eksi ve V out artı olarak var. Şuradaki trimpottan 9 voltu ayarladım ve olay bu kadar basit bir şey. Bu benim ilk kullandığım ölçü aleti. İlk kullandıklarımdan bir tanesi diyelim, çünkü ben bayağı ölçü aleti bozdum. Evet. Onun öyle kenarda durmasına gönlüm razı olmadı. Bu da 3 voltluk normal iki tane kalem pille çalışan bizim standart ölçü aletlerinden bir tanesi. Ne yaptım? 18650 3 adet paralel bağladım. 4.2 voltluk pil, bir de TP4056 şarj modülü var üzerinde. Bozuldu mu? Hayır.